Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ da tutuklandı. Casusun medya ayağı dendi. Bunu nasıl
Bunu söyleyenin de hakikaten yatacak yeri yok. Şu Merdan Yanardağ bir kere de bir şeye bulaştırmayın kardeşim. Bu adamı her seferinde nasıl bir yaptığı gazetecilikle rahatsızlık yaratıyorsa Merdan Yanardağ ve Tele1, o kadar imkansızlıklarla o sanayi sitesinin içindeki o küçücük yerde onurlu bir gazetecilik çabası var. Hepimiz görüyoruz. Nasıl bir mücadele var, nasıl rahatsızlık yaratıyorsa her meseleye bir de Merdan Yanardağ koysunlar. İşte 4 gün tutsunlar bıraksınlar. Alıp bir yıl yatırsınlar bıraksınlar. FETÖ de bundan uğraşıyordu. Daha sonra bambaşka sebeplerle de uğraştılar. Halen de uğraşılıyor. Merdan Yanardağ için de yani herhalde koleksiyonuna bu parçayı da eklemiş oluyor. Namuslu bir gazeteciye sürmedikleri leke kalmadı ama birini de ispatlayamadılar bugüne kadar. Tele1 ailesine de geçmiş olsun diyoruz. Dayanışma duygularımızı zaten ilettik. Yanlarında olmaya devam edeceğiz.